Evet arkadaşlar, yeni bir karakter deniyoruz şu anda. Jarven 4 adlı karakterimizi deniyoruz. Bakalım, ilk defa oynadığım bir karakter. Hiçbir yeteneğini bilmiyorum. Neler yapacağız hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Wild Rift'e hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Alt kule saldırı altında.
Yanımda durun kardeşlerim.
İlk kan döküldü.
Haklı intikam.
Rakip katledildi.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Bir rakibi katlettin.
Demasya, hakkını al.
Katledildi.
Yanımda durun kardeşlerim.
Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında.
Babam için, kral için.
Rakip katledildi.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Orta kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin.
Çok güzel.
Demasya, hakkını al. İnançlıları koru. Haklı intikam.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Yanımda durun kardeşlerim.
Evet, yeni karakterimiz bayağı bir eğlenceli çıktı. Şu kara baltamızı bir takalım.
Orta kule saldırı altında.
İnançlıları koru.
Üst kule saldırı altında.
Adamlar saldırmaya başladılar.
Rakip katledildi.
En sevdiğim. Hop şuradan X işaretleyip iptal ediyoruz.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Aman vermiyor.
Oo, iki Jarven bir arada. Sen ananı kuleni sikeyim ya.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Adaletsizliğe son ver. Bana daha güçlü rakipler bulun.
Takımından biri katledildi.
İkimiz de aynı karakteriz ama gördüğünüz gibi ben daha güzel ezdim onu. Ama kesemedik şu an. Bu karakterin favori sıralamam, birinci sıralaması şu.
Alt kule saldırı altında.
Yanımda durun kardeşlerim.
Bununla gidip adamın yanına gittikten sonra kalkan alıp kesmeye başlamak. Ondan sonra da fırsatını bulursanız şunla son darbeyi indirmek.
Rakip katledildi.
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Şimdi gidip biraz daha üstümüze kalkan
2'de 2. Seriye bağladı.
sürat çizmesi alalım. Uzun kılıç değil de ben kalkan istiyorum.
Orta kule saldırı altında.
Babam için, kral için.
Aman vermiyor.
Şimdi bundan sonraki parayı biriktirdikten sonraki benim hedefim
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
çizme almak olacak.
İnançlıları koru. Babam için, kral için. Adaletsizliğe son.
Rakip katledildi.
İnançlıları koru.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Başla. Alt kule saldırı altında.
Yanımda durun kardeşlerim.
Seriye bağladı. Alt kule saldırı altında. İlk kule yerle bir oldu.
İnançlıları koru.
Rakip katledildi.
Haklıyım da.
Son nefesini verdin.
Çizmeyi değiştireceğiz demiştik değil mi? Soldakini seçince arkadaşlar ne işe yaradığını da görüyoruz.
Orta kule saldırı altında. Baron Nashor ortaya çıktı.
Güzel. Şu çizmeyi bir takalım.
Aman vermiyor.
Önerilerine geri dönüyoruz.
2'de 2. Durdurulamıyor.
Buradan devam ediyoruz.
Babam için, kral için.
Savaş gücü şeyini de taktık.
Adaletsizliğe son ver.
Ezip geçiyor. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel. Oradan bir asist aldık.
Üst kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Kule yıkıldı.
Aa, çok kötü denk geldik.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Kuvvetlerini yerle bir.
Son nefesini verdi. Kendini aştı.
Kulemizi yıktılar.
Rakip katledildi.
Haydi saldıralım.
Geliyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
İkide
Ultiyi daha yapamadık. Bakalım nasıl yapacağız ultiyi. Gördüğümüz yerde ultiyi çakacağım arkadaşlar.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
O bizim çocuklar içeriye girmeye başlamış.
destan yazdı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip seriye bağladı. Buraya kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Evet, öldürdüler bizi, diriliyoruz. Ah, oyun bitti. Oyun bitti, tam diriliyorduk.
Zafer.
Kazandık. Güzel. Bu karakteri normal LoL oyunda da denemeye devam edeceğim. Bayağı hoşuma gitti. Geliştirir, öğrendikten sonra bayağı zevkli maçlar çıkabileceğini düşünüyorum. Karen'e bak, 16 adam kesmiş.